Selamlar arkadaşlar. Sorunun çözümünü yapacağıma dair söz vermiştim. Şöyle bir devam edelim sizle. 15 metre bölü saniye hızla eğik atılan ve dik atılan bir cisim L noktasında düşüyor K noktasından. Göre K'dan L'ye gelme süresi ne kadardır demiş. Şöyle bir bakalım. Şu taraftan şu şekilde çekelim. Şöyle bir üçgen yapacağım çünkü. Üçgeni çektiğimde burada 15 tane T, burada da 5T'nin karesi olduğunu, şuranın da şurası dik, tamam dik olduğundan şuraya 37 derece gidecek. Buraya 3'ün katı, buraya da 5'in katı gelecek. Eğer ben burada 3'ün katına 15T dersem, 5'in katına 5T kare dersem, burada şu şekilde bir karşılıklı taraf tarafa bölersem, şu K'lar gitti, şu kardeşler de gitti, 5 oldu. T'miz burada ne yapmış oldu? 5 saniye gelmiş oldu. Olayımız nedir? 5 saniye gelecektir arkadaşlar.